Evet hocam, 2-1'lik mağlubiyetle ayrıldınız sahadan ama lider karşısında çok iyi mücadele ettiniz. Son dakikalarda yediğiniz bir golle mağlup oldunuz. Neler söylersiniz maç hakkında?
Yani hafta başından beri iyi çalıştık. Bu maçın bilincindeydik. Rakibimizi geçen hafta izledik. Eksiklerini gördük. Oralara çalışmaya, adapte etmeye çalıştık takımı tamamen. Yani nitekim beklediğimiz oyunu ortaya koydular. Yani elimizden geleni yaptık aslında ama işte bazen futbolda bu var. Yani birileri hata yapacak, birileri sevinecek. Yani hatalar oyunu futbol zaten. Oyuncularımı baştan sona tebrik ederim. Zor bir takıma karşı oynadılar. Lider bir takıma karşı oynadılar. Biz de lider gibi oynadık. Rakip takımın kalecisini özellikle tebrik etmek istiyorum. Çünkü maçı oradan bizden alıp oraya götüren isim oldu. Belki hatalı bir gol yedi ama bunlar yani Süper Lig'de olan şeyler, hatalar. Burada da çok normal olması. Yani söyleyeceklerim bu kadar aslında. Yani yenilen bir takım olarak <laughs> çok da bir şey söylemek istemiyorum ama oyuncularımı gerçekten tebrik ediyorum.
Peki bundan sonra Sanayi Esnafspor'un hedefi ne olacak? Çünkü ilk 4 yani 5 haftalık periyotta yani beklentilerin üzerinde birçok takımın işte puan alamaz ki birçok kişinin daha doğrusu diyelim küme düşer gözüyle baktığı takım şu an baktığımız zaman aldığı sonuçlarla herkesi çok şaşırtıyor.
Evet. Evet.
Sizin bundan sonraki hedefleriniz neler?
Yani aslına bakarsak biz pandemi öncesinde birinci amatör kümede de çekilmişti grup. Şampiyonlar Ligi grubu deyilip de lanse edilen bir gruptan biz şampiyonluğu ilk yarı şampiyon takım olarak çıktık mesela. İkinci yarı bazı talihsizlikler yüzünden, sakatlıklar yüzünden yarışın gerisinde kaldık. Ama sonunda hak yerini buldu. Biz de süper amatöre davet edildik. Sonrasında yani belki bu kısa sürede her takımın ayrı sorunları vardı. Tabii bizim de sorunlarımız vardı. Bunları dile getirmek çok doğru değil ama biz gerçekten parasız pulsuz bir mücadelenin neferleriyiz. Amatöre zevk vermek için buradayız. Oyuncularımın tamamen yani 5 kuruş almadan mücadele ettiğini, ondan sonra yani takımlara karşı hazırlandığımızı, idmanlarda ne kadar zorluk çektiğimizi çok kişi biliyor. Ama bunların hiçbiri bahane değil. Biz futbol oynamak istiyoruz. Bu sosyal bir aktivite. Yani herkes burada geliyor, canla başla mücadele ediyor. Takımımda da aynı şeyler var. Sonuçta biz buraya zevk vermeye geldik. Bir şeyleri, kaliteleri ortaya çıkarmaya geldik. İyi futbolcu yetiştirmeye geldik. Tamamen amacımız bu. Yani kavganın, dövüşün olduğu yerde biz olmayacağız dedik. Bunun için yemin ettik, söz verdik. Olmamaya da çalışıyoruz mümkün olduğu kadar. Yani adalet er geç yerini buluyor. Bu kadar.